Durun arkadaşlar, kamera ayarı yapayım. Kamera niye bu kadar küçük? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynayacağız ilk defa. Çünkü neden derseniz hiç oynamadık. Çünkü oyunu biraz tembellik ettim. Çünkü neden dersen oyun beni aşırı fena sinir etti. Bari ben şey yapmak istiyorum. Part yarışma yaptırmak istiyorum. Böyle hepsi şey olacak. Deniz. Nerede o kayma deniz şeyi? Bak bu Super Slide. Super Slide mı var? Dur, Super Slide. Gördük Super Slide. Dur, Super Slide. Tamam, Super Slide'e geldik. Dur şu an. <clears throat> Bir saniye. Durun, ben çorabı giyeceğim. Yani biraz zaman kaybedek. <clears throat> Yani video biraz canlı yayınmış gibi olabilir. Hatta mutluymuş da Mustafa geri döndü zaten, onu biliyorsunuz. Ya da havacılık grubundakiler de biliyor. Zaten ben de havacılık grubu üyesiyim. <clears throat> Ulan dur giyeyim. Dat dat. Ah tamam, hadi parti verelim. <clears throat> Oyna. <clears throat> Tamam, hadi oynayalım. Biraz can yayınmış gibi bir tane bir video çekelim. Başla. Bu arada oyun böyle donuyor. Bakın. <clears throat> Super Slide adam. Oyun biraz donuyor bu arada, haberiniz de olsun. Bak oyun size donuyor demiştim. Dur, geçemedik, olsun. Alın size oyunun ipucu. Hayır hayır. <clears throat> Alın size ipucu.
Bu oyun, ben bu oyunu iki bin yirmi dörtte açtım bu hesabı Stumble Guys'ta. Yani bunu iki bin yirmi dörtte oynamıştım Mart gibi, yani iki bin yirmi dörtte yeni gelmişiz. iki bin yirmi dörtün yeni aylarında oynamıştık. Ama bari videosunu çekmemiştik. O zaman bir tane bir kanalım vardı. Kanalımın adı mister Ne Yapayım bir iki üç. Bu kanal hatta ban yedi. Yine de kapandı ama nedeni ise çok telif yemişiz. <clears throat> Ulan geç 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 geç. <clears throat> Ya aga be, uzun zamandır Stumble Guys'ta yarışma yapmamışım. Bari biz böyle bir keyif yapalım. Oh. Bu arada şarjım var. Şarjım kaç bilmiyorum. Dur bakayım. Şarjım altmış yedi. Video sığmıyor olabilir ya da uzun da olmaz. Bilmiyorum. Hadi. sekiz kalan olacak. Oyun başlasın. Dur bak, tekrardan donacak. Tamam. Donmadı. Dur. Bir saniye. Aa, oğlum donarak yaptım ha. Birinci oldum. Şu an ben birinci sıradayım. Hadi bakalım. Bismillah bismillah. Koş. Yani canlı yayın çekemediğim için böyle bir canlı yayın çekeceğim. Çünkü canlı yayından telif yedik. Haberiniz de olsun. Birinci benim. Birinci benim. <clears throat> Birinci benim. Birinci benim. Birinci benim. Birinci benim. <clears throat> Evet, şu an diğerlerini bekliyorum. Ah be, uzun zamandır Stumble Guys'tan yarışma yapmamışım be. Oğlum hadi sene. Bu arada Bat King de gelecek. Zaten uzun zamandır canlı yayın da yapmadım. iki bin yirmi dörtte yaptım. Aa, kesin ben kazanacağım. <clears throat> Kazanana ödül vereceğim. Yani ona arkadaşlık isteği atacağım. Ulan benim şeyim nerede? Ulan dur, bende pro falan vardı. Ulan dur, şeyim kaşındı.
Ulan bari oyun başlasın. Eğer birincisi kazan, o yarışmada birincisi kazanırsa ona büyük bir ödül vereceğim. Çekil kardeş. Eğer bir kişi kazanırsa ona ödül vereceğim. <clears throat> Eğer ben kazanırsam kendime ödül vereceğim. Geç bakalım. <clears throat> Bu arada bende altın mister Beast vardı ama şey oldu. Altın mister Beast'te ne oldu acaba bilmiyorum da. Zaten uzun zamandır yarışma yapmamışız da. Bundan. Ama ayıp bir şey geldi ama. Kabus olduk yine de. Tamam. Ben kazandım ve kendime ödül vereceğim. <clears throat> Evet, oyunun kazananı bendim. Oha, Pomni'nin şeyi değil mi lan o? Pomni de vardı. Pomni'de bir tane şapka vardı. Dijital Sirk'te. Dur Zafer. Dur, ben parti vermeden önce ben şey yapacağım. Ben abi ben bir şey yapmak istiyorum. Dur. Fare oyununda nerede? Bak şu da var. Bu da benim diğer kanalımın. Bak şu da. Şu an buna yirmi altı tane var. Diğerinde ise otuz iki tane var. Ama diğerisi iki, iki yüz seksen dört. Abi dur, diğerlerine bir şans verelim. Dur, diğerlerine arkadaşlık isteği atayım. Yani canlı yayınmış gibi çekeceğiz işte. Aga be, çocuğa bak ya. Ay kıyamam ben sana ya. Özelleştir diyelim. <clears throat> Animasyonlar. Dur. Oha oğlum. <clears throat> İkisi de iyi. Ah, biz normal bir şey yapalım. Etkinlikler. Turnuvalar da yapabiliyoruz ama turnuvada paramız gidiyor boşuna. Bu arada şey yapak biz. Ulan nerede şu? Etkinlik. Etkinlik yapalım biz.
Love Land yapalım. Love Land kolay zaten. Ama herkes bizi sinirlendiriyor, hatta telefonu kırmamıza sağlıyor. O zaman ben de telefonu kırmıştım. <clears throat> Oyuna çok hileciler var. mister Beast bunu banlamalı. Allah korusun. Adı geçen kişilere diyorum. İnşallah mister Beast de koyarsın. Lan. Lan. Oğlum oyun dondu. Oyun kabul edilmez. Dur. Bari anneme sorayım. Dur. Burada kayıtı duraklatacağım. Evet arkadaşlar, odaya geldim. Şu an Country Balls istiyorum şuradan. Hadi gel, daha fazla vakit kaybetmek. Zaten uzun yayın olacak. Sayılmadı. Dur, arkadaşlarla değil. Yok, parti oluşturmayacağım. Ah be, eskiden çok oynadım iki bin yirmi dörtte. The Love Land. Ulan bari bu başlayana kadar ben Country Balls isteyeyim.
Öğrenciler, merhaba hocam. Dersimiz tarih, çıkarın kitapları. Gökdağ, vazgeçtim, defterleri çıkarın. Tamam hocam,
Hadi gel.
Hocam benim adım Hocam
YouTube inşallah adı geçen kişilerde mister Beast koyarsın. İnşallah mister Beast koyarsın inşallah.
ben
Bu arada telif yemeye kanala gidebilir. Dur, biraz dondu. Sayılmadı. Numaracılara bak. Lan itirmesenize. Hileciler yüzünden, hileciler. Hileciler buraya. Ya da uzun yayını olmayabilir çünkü telefonumun şarjı da az. Şarjım altmış dört. Abu çok şey varmış.
Amerika sendikalar servisi
<clears throat> Hadi başla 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 başla. Love Land geliyor. Baş belalarını atabiliyor muyum? Bu arada yeni bir şey alacağım. Hile hile. Hayır ya. Ulan telefonuma vurmamı mı istiyorsun? Oğlum. Lan. Saçmalık.
Abi dur, ben bu oyunu mahvederim. Oğlum ata ne ya? Telefon, telefonuma vurmam için yapıyor. Bak şunu almak isterim. Başka ne var?
Merhaba.
Abi dur, bunu da alacağım. Dur. Önce gelenlere bakalım. Ha, bir şey önemli.
Merhaba.
Ulan dur, diğerleri. Bak. Bunlar bizim alabileceklerimiz. Dur, bilet seviyesi satın alarak.
Gerçekten
Dur, bizim paraya yetecek kadar alalım. iki yüz on. Verdim, ateşledim. Bütün paralar da gitti. Bak şunlar önemli. Bunlar benim, bizim için önemli.
Rica ederiz.
Ama gaz çıkardığım için özür dilerim. Kabız oldum çünkü. Kabız olunca olur öyle şeyler. Kabızım çünkü. Arada bir gaz çıkartabiliyorum.
Evet, şimdi ben hemen
Arada bir videolarda gaz çıkartanlar var işte.
Ondan sonra
<clears throat> Aç. Bakalım abi, abi inşallah efsanevi gelir. Destansı mı lan bu? Oğlum şey gelirse şaşardım zaten. Bilet seviyesi satın almalıyız. Buna dur bari şunu dur. Dur normalce oynasak mı? Dur. Dur önce bir şunu bir satın alak. Kart kutusu aldık. Bakalım kart kutusundan ne çıkacak. Yedek geldi. <clears throat> Ücretsiz döndü. Ulan dur, biz İngilizce seçelim çünkü Türkçe'de hiç güzel şey gelmiyor. Herhalde bir şey geldi aklıma. Dur şimdi aklıma bir şey geldi. Ben ben şeyi anladım. Söylüyordum size. mister Beast Türkleri sevmiyor. Ben size diyorum mister Beast Türkleri sevmiyor. Ben size diyorum. Bir tek kendi ülkesini seviyor. <clears throat> Bu yüzden Türkiye'ye özel bir şey vermiyor. Ulan mister Beast sen niye Türkleri seviyorsun?
Burada Türkler var. Neden diyorlar ki herkes? Ulan neden Türkçe'de güzel bir şey gelmiyor diye. Ben de diyorum size abi yut mister bir şey sevmiyor diye.
Birinci A sıfır yirmi
Beş la ateş
on beş
ateş. Abi tamam, bu kadar yeterli. Başka ne yapalım? Da şey yapalım.
Üstüne kadar sonra arası bu arada
İn Türkçe nerede? Bak mister Beast Türkçe, Türkiye'yi sevmese bile Türkçeyi koyuyor.
Arasında
Tamam. Al diyelim. Dur bari böyle bir yat.
Size bir soru.
Ay.
İkinci,
Tamam, dereceli yapalım. Bu arada Eren sana diyorum, bu sana özel bir video. Bu arada Stumble Guys'ı ilk defa oynadığım için koymuş.
Kardeşim sen hoca hasta gelmez demiştin.
Burada burada bir sona erdireceğim.
Adam hasta yine de. Evet, gerçekten çok hasta hasta olabilir.
Çünkü şeyde gelir. <clears throat>
Neyse çıkan
Zaman aşımı. Tamam, sıkıntı varmış zamanda. Bari biz de şey yapalım. Bu da videoyu sonlandıralım. Sonlandır abi. Ben gittim. Evet arkadaşlar, bu da Stumble Guys'ın sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.
senin.